Tuttum seni, attım içeri. Attım seni, attım içeri. Attım seni, attım içeri. Ne yapıyor bu adam? Güneş attım topluyor. Seni. Attım içeri. Selamun aleyküm Nasıl gidiyor? Yeteri kadar güneş toplayabildin mi? Azıcık taşıyabilirim. Yormayın beni. Çok işim var benim. Güneş boşa gitmesin. Tuttum seni. Artık için. O elindekiyle mi topluyormuş Güneş? Deli mi bu adam? Akılla ya. Sırla taşınıyor. Bunca sıcaklık nereye gidecek yoksa? Bunca ışık nereye gidecek? He? Yormayın ben çok işim var. Güneş boşa gidecek. seni. Attım Burada mı yaşıyor bana? Bura onun evi. Her gün yorulmadan, yılmadan evine güneş topluyor divane. İyi de söylemiyorlar mı onu? Kalburla güneşin toplanamayacağını kimse anlatmıyor mu? Sence? Söylememişler mi? Peki sabah söylediler de ne oldu? Biz de her gün evimize dünyayı sokmaya çalışmıyor muyuz? Sor kendine delikanlı. Olmayacağını bile bile. Her gün, her saat doymak bilmeden, yorulmadan, pes evine dünyayı toplamıyor mu? Evine sana bile yer kalmayacak şekilde tüm isteklerinle doldurmuyor mu? Sor kendine delikanlı. Sor. don't say that